Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Euro Truck Simulator iki yeni bölümle karşınızdayım. Hemen Euro Truck'a giriyoruz arkadaşlar. Bu devirdeki Sultan D şarkısını çok beğeniyorum. YouTube'da izleyebilirsiniz siz de. Müzik eklemeyi düşünüyorum. Ee, siz de multiplayer oynamak isterseniz, ben de oyunu multiplayer yapacağım zaten. Oynamak isterseniz buyurun gelin oynayalım. Ama e, hani otobanda böyle aşırı hız, ne bileyim birbirlerinin önlerine falan kırma gibi şeyler yok. Onu baştan söyleyeyim. Oynamak isteyen arkadaşlar yorumlara yazabilirler. Bakalım. Scania güzelmiş diyeceğim. Güzel güzel. Hemen Scania'yı aldım. Bazı soran arkadaşlar olabilir. Ee, bilgisayarınızın markası ne? Toshiba, Toshiba Windows sekiz nokta bir, dört gigabayt ekran kartı var, sekiz, sekiz gigabayt RAM'ı var. Bakalım. Şimdi şunu ben ilk bir ayarlayayım. Koltuk ayarını güzelce. <laughs> Güzel. Rötarlar var mı lan bu arabalarda? Bu tırda yok. Normal tırda var. Şimdi başlayalım. Biraz onun sesini açayım. elli yeter. Bir atalım, iki atalım ya da. Olsun, verelim. Yavaş yavaş. Bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Hoparlörü açıyordum. Hemen oyuna dönelim. Bağırıyor bilgisayar ya. Ben bunu çarpmayalım arabayı. Hafiften dokunalım bence. Yoksa vermeyecek onlar yol. Hadi ışık yansın da ben yardırayım ya. Oo, solun önceki bu sıkıntı bekler. Çabuk geç, çabuk geç lan.
Ya vurdu ya. Hangi camış vurdu? Audi camışı. Ulan ben de sola dönecekmişim. Ama onlar dönemiyor ki ya. Baksana. Neyse basalım gaza. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni? Ananı kim? Tövbe estağfurullah. Böyle yerlere koyuyorlar ya. Gıcık olurum. Biraz onun sesini kısmak gerek. Kalkış yapalım. Hı? Yavaş. Çabuk geç. Kırmızı ceza kesiyor. Yoksa. Çok iddialı ben biraz. Çok yavaş gidiyorsun. Çok yavaş gidiyorsun diyor arkadaşlar da olmuş. Ama arkadaşlar ben gerçekçi kullanmayı çok seviyorum. Seviyorum. Bakın şimdi on, gerçekte bu on ikinci viteste gidiyordu şu an. Ha, falan değil. Benim eniştem tırcı yani. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni yollarda uçur beni. Of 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 of. Düşür düşür sekiz yedi. Nasıl ya? Beşinci vites seçiyorum arabayla. Üçle çıktı yemin ediyorum. Araba çok güzel yanıyor ya. Arkamızda falan varsa harfleri alın be. Ben böyle korkuyorum. Lan hocam. Aa, yan çizmiş. Sağa girsem mi? Kimi ayağını kaptırıp böyle çıkmayı çok seviyorum da.
Bas gaza, bas gaza, bas. Ulan, ulan, lan, lan, lan araba. Oo, beni bırak. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar senin. Durma hadi uçur beni. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni. Arkadaşlar ben Bandicam'dan çekiyorum. on dakikadan fazla olamıyor, olmuyor. Çekemiyorsun. Bana bir hani e, nasıl çek, yani oyun oyun yani nasıl sen Bandicam gibi oyun yani oyunu video çeken bir tane şey söyleyin. Mesela ben aksiyon mudur nedir, aksiyon mudur nedir onu da denedim. O ekran görüntüsüne oyun çekebileceğim bir şey söylerseniz çok güzel olur. Yalnız araba şu an yüz üç ile gidiyorum. Çok da iyi gidiyorum. Bakın araba yan yatabiliyor. Hani o sıkıntı da var. O yüzden gaza da pek basmıyorum da. Bakın şu hareketi çok severim. Sola geçecekmiş gibi olur, sağdan girersin ya. Makas atmayı da çok severim. Özellikle tırla. Neyse basalım. Düşür on lira. Lan kime çarptım ben gene bak. Ya Rabbi ya. Arkadaşlar serbest takılma da yapın demişsiniz. Onu da yapacağız, merak hiç etmeyin. Bir tane tır alacağım kendime böyle. Ama hangi tır alsam onu düşünüyorum. Hani Volvo alabilirim, Scania alabilirim, D A F alabilirim. Hangisini alayım? Siz de karar verin arkadaşlar. Yorumun altına yazın. Hadi hızlı hızlı hızlı. dokuz dakikamız doldu bile. Zaten denemiştik. T bitiririm diye. Arkadaşlar birazdan videoyu kapatacağım. Dediğim gibi tır markasını siz seçin. Siz söyleyin, ben yaparım. Multiplayer'ı da siz seçin hani. Gelmek isteyen arkadaşlar söylesin yorumun altında. Her gün zaten Euro Truck videosu gelecek.
Merak etmeyin diyeyim. Şöyle sağ tarafta duralım. Tamam. Çek el freni, durdur arabayı da. Dur, dur, dur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.